Tamam. Kaan dur. Bitecek az sonra. Tamam mı? Tersine geçsene Gökçe birazdan. Tersine geç. Buraya geç Anne. anne Yavaş be. Zaten başlı? yakındaydım. Gökçe gel buradan çek yavaştan. Tamam. Burada dur. Rahat mısın oğlum? Yavaş. Az kaldı. Bilecek. Evet. Önce gezelim. Sizi gezdireyim. Bakalım burada çocuklar için neler var. Ay baba benim özledi beni. Efendim? Bak. Bak. Baba beni uyuyor. Tutu dedi. Bak görüyor musun ne çok anne? Kan evet. bu bitmeyecek. bitmeyecek. Sen orada kaldın. Artık gidemezsin. Bitti bak konuşuyor ben. Altı, de ben de. <laughs> konuşuyor bir de. Hadi